Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. beş Kasım günü Şampiyonlar Ligi B grubunda gruptaki dördüncü maçta Kopenhag temsilcimiz Galatasaray'ı ağırlayacak. Ee, şimdi gruptaki işler açısından, Galatasaray'ın gruptaki geleceği açısından bu maçı kazanması çok şart ve hani bence mutlak üç puan parolasıyla çıkacakları bir deplasman olacak ve hani geçtiğimiz bir önceki haftaki, yani üçüncü Şampiyonlar Ligi haftasındaki maçta da Galatasaray aslında içeride gösterdi, yani Kopenhag'dan ne kadar daha sağlam bir takım olduğunu gösterdiler. Hani şu an takımdaki sakatlar Sneijder'in ve Muslera'nın olmayacak olması belki Galatasaray için soru işareti ama dediğimiz gibi yani Galatasaray'ın ilk yarıdan maçı üç sıfır yapması, çok e, daha ağır bir takım olması gereğiyle Kopenhag'dan bence yine maçın net favorisi ve yine bence sıkıntıya düşürmeyecektir bu maçı. Mancini bu tarz maçları oynatmayı iyi biliyor bence takımını ve hani galibiyeti de getirdik, getirdikten sonra onu daha onu da korumayı bilecektir bence Mancini deplasmanda ve hani dediğim gibi bu maçtaki skor çok önemli Galatasaray açısından. O yüzden ben bu maça maç sonu iki diyorum. Galatasaray yenecektir ve hatta hani handikapın da denenebileceğine inanıyorum. Çünkü deplasmanda hani ikiyi bulduktan sonra Galatasaray gol yemeden diğer golleri de atabilecek bir ekip bence. O yüzden dediğim gibi handikaplı iki de bence denenebilecek bahislerden biri.